Üstüne doğru böyle.
Hı hı.
Şimdi buna mı geçtiler acaba? Bizim hala otuzdan falan ayarladık ama bilmiyorum.
Yo, ışık alıyor. Daha denk geldi. Bir de verdiğim sayıyı biliyorum ya. Foton seksen dört, foton seksen dört veriyorum.
Ha. İşte detaylı anlamak lazım. Çünkü herkes kendi şeyi değişiyor ya. Şey sonrası geldiğinde. Dokümanı yapacağım toplantı folder doküman. O muhtemelen ben bir sıfır beşe şey
Kamera görünce biraz heyecanlandım abi de.
Değil mi? Evet. Üstündeki modüller var ya. Elimizle örtelim ya da mesela sen bakarken.
İki, İTÜ neyi mezunuydunuz?
Kontrol ve otomasyon mühendisliği.
İzmir.
iki bin on iki.
Güzel. Ne kadar?
Ee, tabii tabii.
Değil mi yani?
Tabii. Ölçeklemek için. Yani sekiz yıllık bir şirketiz. iki bin on sekiz Ocak ayında şirketi resmi olarak kurduk. Ee, ilk olarak da su altına odaklandık. Su altı robotlarıyla başladık çalışmalarımıza. Offshore'da çok fazla çalıştık. Yani denizde, e, gemide çok fazla çalıştık su altı araştırmaları için. Daha sonra büyük bir enerji firmasının talebiyle beraber hidroelektrik santrallerde ciddi bir ihtiyaç olduğunu fark edip e, pazar araştırması yaptık ve dedik ki evet, ürünümüzü buraya adapte edebiliriz. E, ve enerji sektörüne girişimiz de o şekilde gerçekleşti. Daha büyük bir robot e, oluşturduk ve sualtı yapılarının üç boyutlu modelini çıkarmaya başladık. Kestirimci bakımı yapmaya başladık ve müşterilerle konuştuğumuzda da şunu fark ettik. Rüzgar tarafında da ciddi bir ihtiyaç var. Rüzgar enerjisi alanında da ciddi bir ihtiyaç var. Özellikle türbinlerin kanat bakımı tarafında, sağlık izlemesi tarafında.
Ee, biz de oraya adapte etmeye karar verdik dört yıl önce ürünümüzü, teknolojimizi ve Ar-Ge çalışmalarımız başladı. Bir buçuk yıl önce de ürünü ortaya çıkardık, piyasaya çıkardık. Ee, ve şu an beş yüzden fazla kurulumumuz var. Ee, hem Türkiye'de, Fransa'da, İtalya'da, İskoçya'da birçok ülkede kurulumumuz var. Gerçekten böyle bir ihtiyaç varmış yani pazarda ve biz de güzel bir boşluğu doldurmuş olduk. Ses analiziyle kanatların üzerindeki hasarları erken aşamada tespit ediyoruz ve firmalara bilgi veriyoruz. Birçok yatırım turu kapattık bu ürünle beraber. İkinci yatırım turumuzu kapattık. Şu an Avrupa'daki büyümemize odaklanıyoruz. Çok gururlu ve mutluyuz. Çok genç bir ekibimiz var. Çünkü on beş kişilik bir ekibimiz var. Herkes de genç yani yaş ortalamamız düşük ama böyle inanılmaz hevesli, çalışan, inanılmaz gece gündüz demeden, hafta sonu demeden efor harcayan bir ekibimiz var. Sıfırdan başladık yani hiç yoktan bir fikirle ortaya çıktı aslında ve o zamandan beri çalışıyoruz, bir noktaya getirdik. E, yatırımcılar da bunu gördü, buna inandı. Şu ana kadar iki nokta iki milyon dolarlık bir yatırım aldık. E, daha erken aşamadayız diyebilirim. Daha yeni tohum turumuzu kapattık. Daha niceleri olur, daha da büyütürüz umarım. E, büyük yatırım Katar'dan geldi. Yani lider yatırımcımız Katar'dan. Ee, ama Avrupa'dan da, İngiltere'den de, Türkiye'den de yatırımcılarımız var. Hatta müşterilerimiz yatırımcılarımız oldu. Bu da güzel bir validasyon oldu bizim için aslında.
O ondan sonra sektörden Koç'ta
Ve
Aynen.
ya da
Sonra enerjiye girdik.
O şirketin işte böyle böyle bir şey var dedi.
Yıldırım gibi, dolu gibi e, ya da işte birçok e, toz bile kanatlarda aslında bir e, aşınmaya neden olabiliyor. Ve bütün enerjinin sekte, üretimin sekteye uğramasını e, ve büyük bakım maliyetlerine neden olan bir sürecin içerisine girmesine neden oluyor. Bu ürün tam olarak bu sorunun bir an önce tespit edilip e, onunla ilgili planlamanın yapılmasını ve bir an önce sorun daha da büyümeden tamir edilmesini sağlamak amacıyla çıkmış bir ürün. Ne yapıyoruz? Kısaca şöyle anlatayım. Ee, üzerinde e, sahip olduğu özel bir mikrofon sistemi var. Birden fazla mikrofondan oluşan ve üzerinde vibrasyon sensörü gibi, e, sıcaklık, nem, basınç sensörleri gibi birçok aslında sensör, e, toplam sensör sistemlerinden oluşuyor. Bunlarla bütün veriyi toplayarak kanadın çıkardığı ses üzerinden kanat üzerindeki hasarı hemen müşteriye raporluyoruz. Aslında biz bunu yapıyoruz.